Teknenin kendi sahibi.
Oo.
Balık yok diyenlere gelsin.
Evet. Çekiyor musun köyle?
Çekiyorum kaydı.
Çek.
Bak bak, oltanın ucu çiftliğe vardı neredeyse büküle büküle.
Öyle.
Ne diyorlar?
<laughs> Balık yok diyorlar abi.
Balık yok mu diyorlar?
Tam attığı yere atacağım ya.
Sen istersen şey yap. Havuzun içine at, orada da almasın sen şimdi.
Tam onun attığı yere atacağım, seyret bak. Bu balığı çeksin.
Nereden geliyor abi? Bodrum'dan mı çekiyorsun balığı be?
Adaya'dan geliyor bu. Bu ne lan?
Bunun kısalığı bunun,
Yoğurdu ama. Eyvah, balık değil.
Eyvah.
bunun kısalığı iyi mi?
İn aşağıdan.
Hadi abi, engin tecrübelerinden oradan kurtarırsın sen ya.
Ha, kurtardım ya.
Adamsın.
Bu çıkmadı işte ya.
Ben aldım ben.
Şu anda hiç zorlamıyor. Eyvah.
Ne oldu?
Şu an zorlamıyor ya.
Balık çıktı mı?
Sanki çıkmamış gibi geliyor ama. Ha, çıkmamış bak, geliyor, öküz gibi geliyor bak.
Bak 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 bak. Aynaya bak.
Balık yorulmuş.
Ha, maşallah.
Açıl.
Abi kaç lan?
Ananı.
Anan abi ya.